Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için künefe yiyormuş gibi enfes bir tadı olan, uzadıkça lezzeti artan, çok özel bir tatlı olan Hatay yöresine ait peynirli irmik helvası yapacağız. Hemen vakit kaybetmeden yapım aşamasına geçelim. Peynirli irmik helvamız için üç yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı şeker, bir su bardağı dolusu irmik. Kullandığım bardağımın ölçüsü iki yüz elli milim, bir buçuk su bardağı soğuk su ve iki yüz gram çeçil peyniri kullandım. Ortadan ikiye kestim. Orijinalinde tuzsuz künefe peyniri kullanılıyor. Sizler dilerseniz dil peyniri ya da mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek helvamızın yapım aşamasına geçmiş bulunmaktayım. Dibine sarmayan tavamızın ya da tenceremizin içerisine üç yemek kaşığı tereyağımızı ilave edelim. Yağımız iyice ısınsın. İyice ısınan tereyağımızın içerisine bir su bardağı dolusu irmiğimizi ilave ediyoruz. Kısık ayarda irmik rengini değiştirene kadar devamlı karıştırarak kavuruyoruz. Helvamızı kendi yağını bırakana kadar yaklaşık bir on beş dakika kadar kısık ayarda kavurmaya devam ediyorum. Yavaş yavaş helvamız rengini almaya başladı. Helvamız yağını bırakınca üzerine bir su bardağı şekerimizi ilave edelim. Şeker ve irmiği karamelize oluncaya kadar karıştırarak kavurmaya devam edelim. Bir beş dakikada öyle kavurdum. Karamelize olan şeker ve irmiğin üzerine bir buçuk su bardağı soğuk suyumuzu ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra tavamızın kapağını kapatarak irmik suyunu çekinceye kadar pişirelim. Helvamızın suyunu çekmesine yakın peynirimizi ilave ediyoruz.
Şu aşamada ocağımızı kapadım. Şimdi üzerine çeçil peynirimizi ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tavamızın kapağını kapatalım. Bir on dakika kadar helvamızın demlenmesini sağlayalım. Helvamızı bir on dakika demlendirdikten sonra kapağını açıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Peynirlerimiz güzelce eriyip sünmüşler. Helvamız o içindeki peyniriyle beraber uzadıkça uzayan hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle muhteşem bir tat oldu. Helvamızı soğutmadan sıcak sıcak servis tabağımıza alalım. Helvamızın üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Kanalıma her zaman desteklerinizi bekliyorum. Yeni lezzetlerde, yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.